Ah ne kadar güzel bir gün değil mi kanka? Evet ya, çok güzel bir gün bugün ya. Vallahi bu taş adamı da bir gün yenemiyoruz. Ha, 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 o, o, o ne? Bu da ne? Ee, lütfen e, taş adam. Dur bir dakika. Ee, Oğlum ben e, Tower. Sen mi beni öldüreceksin? Az savaşalım. Gel bakayım. Hadi kapsüle gidiyoruz. Sen demiştin ki eğer beni yenersen kapsüle götüreceğim. Ya bu Catnap nasıl devleşti ya? Küçücük bir şeydi bu ya. Ben bunu şimdi şu bombalarımla öldürdüm, patlatırdım. Ama gitmiş adamlar dev Catnap çağırmış. Oğlum bu nasıl dev oldu şimdi onu anlayamadım ben. Merhaba. Ben Taş. Evet ben Taş. Hmm. Acaba nasıl özelliklerim var? Çok merak... Tamam bu özelliği şimdi deme, denemeyelim ya. Allah Allah. Bu nedir kardeş? Neyse neyse. Aa bu ne? Kapsül var. Zaten ben kapsüllüyüm. Bu ne ya? Bu ne? Ayo piu piu piu. Beni kimse yenemez dostum. Aa sen kimsin ya? Ben Taş. Demek kimse seni yenemiyor. Al bakalım. Ah, sonunda kaçtım. Sen bana bir şey yapamazsın. Al bakalım. Piu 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 piu. Özel güçle. Tekme. Merhaba Taş. Evet. Benim adım yardımcı adam. Sen, seni benimle tanıştırayım. İsmimi nereden biliyorsun sen? Ben bilirim. Boş ver sen beni. Evet. Hadi git arkadaşlarınla takıl şimdi, Allah Allah. Sen sadece kendimi tanıttım, yardımcı adamım. Bir kendimi iyileştirebiliyorum. Bir de birilerini kendimden yapabiliyorum, o kadar. Hadi git git git. Allah Allah. Hmm, aklıma bir şey geldi.
Onunla görüşemedim uzun zamandır. Her neyse. Sen kimden bahsediyorsun? Ee, önemli değil. Sana ne ya, Allah Allah. Ee, kimden bahsediyor olabilirim sence? Ee, kimden? Taştan mı? Devket mi? Patron mu? Kim? Benden mi? Minyondan mı? Lavadan mı? Megadan mı? Çekiciden mi? Düzlükten mi? Hiçbiri değil. Büyücülerden mi? Bu ekipten biri mi? Ne ekibi oğlum? Biz ekip değil miyiz? Ya biz ekip falan değiliz. Sadece kapsüldeki bilmem neleriz Allah Allah. Ya Allah'ım ya Rabbim. Neyse işte. Buradan biri mi? Ya çok mu önemli sanki? Allah Allah, sanki biliyorsun adını Allah Allah. Ona göre yorum yapacaksın. Ya oğlum kim? Harbiden kim bu ya? Biraz daha bir şey derseniz sizi patrona söyleyeceğim. O patron bana bir şey yapamaz. Aynen yapamaz kardeşim. Aynen yapamaz. Hemen. Tamam çağırma. Çağırsın çağırsın, hiçbir şey olmaz. Ya patrondan diyor. Oğlum patron mu beni yenecek? Allah Allah. Patron unutsun gitsin o işleri. Ya oğlum bak. Allah'ım yarabbim. Tamam çağırıyorum. Ya çağırma. Çağır. Çağırma. Çağır. Çağır. Çağırma. Çağır. Çağırdım.
Ne var Zero?
Ya bunlar başıma bela alıyor. Kim bu, kim bu, kim bu?
Niye kim bu diyorlar?
Aklımdan birini düşündüm. Onun hakkında kendi kendime konuşuyorum. Bir şeyler soruyorlar.
Hı, ben onlara gösteririm şimdi.
Al sana yumruk yumruk yumruk. Özel güç çekme. Pı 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 pı. Ya özel gücüm bile yetmiyor Allah'ım yarabbim değil bile ya. Oğlum yenerim ben, yener yener. Po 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 tekme. Tekme tekme tekme. Po. Ya bu ne ya? Boşa karıştık. Bu ne kardeşim ya? Neyse ben kahvaltı edeyim.